Sizlerle beraber rüyada çorap görmek ne anlama gelir konulu videomuzu izleyeceğiz. Rüyasında çorap görenler meraklarını gidermek için buyursunlar. Gündelik hayatın basit bir giysisi olan çorap, rüyalar alemine girdiğinde kişinin malını, servetini, sırlarını, aile hayatını ve hatta karakterini simgeleyen derin ve çok katmanlı bir anlama bürünür. Rüyada çorap görmek ilk bakışta anlamsız gibi gelse de aslında rüya sahibinin kısmetinin açılacağına, hayatına bolluk ve bereketin geleceğine dair önemli işaretler taşır. Özellikle rüyayı gören kişi bekar bir erkekse, karşısına hayırlı ve güzel bir kadının çıkacağı anlamına gelir. Ancak rüyanın tam tabiri, görülen çorabın durumuna, rengine ve rüya sahibinin onunla olan etkileşimine göre büyük ölçüde değişiklik gösterir. Rüyada yeni, temiz ve güzel kokulu bir çorap görmek veya giymek genellikle son derece hayırlıdır. Bu rüya, rüya sahibinin malını ve servetini koruyacağına, malının zekatını vererek onu her türlü beladan muhafaza edeceğine işaret eder. Kişinin saygınlığını ve itibarını korumasını bilen vakarlı bir kimse olduğuna delalet eder. Rüyada çorap giymek, yakın zamanda iş hayatında elde edilecek büyük bir başarıya, uzun ve yorucu bir çalışma döneminden sonra ailesiyle birlikte çıkacağı huzurlu bir tatile ve sabrının sonucunda kavuşacağı mutlu bir hayata yorumlanır. Çorabın rengi de önemlidir. Rüyada sarı çorap görmek, kişinin geleceğinin daima parlak olacağına, pembe çorap görmek, zorluklardan sonra rahata kavuşacağına, siyah çorapsa zengin bir kimseyle yapılacak evliliğe işaret eder. Ancak rüyada görülen eski, kirli, yırtık veya kötü kokulu bir çorap maalesef olumsuz anlamlar taşır. Rüyada kirli çorap görmek, iş hayatında yaşanacak başarısızlıklara veya güvendiği bir insana emanet ettiği sırrının ifşa olmasıyla yaşayacağı büyük bir güven problemine işaret eder. Rüyada siyah ve yırtık bir çorap görmek, kişinin malına ve mülküne göz diken bir düşmanın varlığına ve bu düşmanın kişiye zarar verebileceğine dair bir uyarıdır. Rüyada ayağındaki çorabı çıkardığını görmekte bir iftiraya veya dedikoduya maruz kalmaya delalet ederken, bazı yorumculara göre ise tam tersine sıkıntıdan ve dertten kurtulup rahata ermeye yorumlanır. Rüyada çorap satın almaksa, kişinin zor bir durumda kalarak aile büyüklerinden yardım isteyeceğine ve onların desteğiyle bu zor durumdan kurtulacağına işaret eder. Bugünlük rüya yolculuğumuzun sonuna geldik. Rüyalarınızın size rehberlik etmesine izin verin ve unutmayın, her rüya bir mesaj taşır. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.